What's he saying, Demo?
Yeah. Oh. Yeah. Sür, sürtüğü dinlemem umurumda değil çünkü bugün beni sen üzdün. Kefenli üstümü örttüm, içtik durmadan pembe viski. Benim senle derdim neydi? Unuttum çünkü kafam iyiydi. Üstüme gelmeyin daralıyorum abi. Kıyıcı ol aynı Uzi abim gibi. Oldum senin için delinin teki. Siyah gibiydi hayatımın rengi. Sen geldin modum değişti. Maç benim oldu kaybettin. Büyüyor sayende nefretim. Tokat attı sonra mahvettim. Kavurabilir seni kasvetim. Ya ey. Sürtüğü dinlemem umurumda değil çünkü bugün beni sen üzdün. Kefenli üstümü örttüm, içtik durmadan pembe viski. Benim seninle derdim neydi? Unuttum çünkü kafam iyiydi. Üstüme gelmeyin daralıyorum abi. Kıyıcı ol aynı Uzi abim gibi. Oldum senin için delinin teki. Siyah gibiydi hayatımın rengi. Sen geldin modum değişti. Maç benim oldu kaybettin. Büyüyor sayende nefretim. Tokat attı sonra mahvettim. Kavurabilir seni kasvetim ya. Sürtüğü dinlemem umurumda değil çünkü bugün beni sen üzdün.
What's he saying, Demo?
Kefenli üstümü örttüm, içtik durmadan pembe viski. Benim senle derdim neydi? Unuttum çünkü kafam iyiydi. Üstüme gelmeyin daralıyorum abi. Kıyıcı ol aynı Uzi abim gibi.